Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimde sizlere cümlede anlam konusunu anlatacağım. İlk videomuz paylaşılmıştı. Bu cümlede anlamla ilgili ikinci videomuz. Neden sonuç cümlelerine tekrar bakalım. Bir eylemin hangi gerekçeyle veya hangi sebeple yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç cümleleri denir. Niçin, neden soruları sorduğumuzda bu soruları cevaplarını cümle içerisinde bulabiliriz. Neden sonuç cümlelerinde birinci bölüm sebep, ikinci bölüm ise sonuçtur. Genellikle için, den, diğinden, ile gibi ekler ve edatlar ile birlikte kullanılır. Örneklerimize bakalım. Hızlı koştuğunuz için ne dediğinizi anlayamadım. Ne dediğinizi anlayamadım. Sonuç. Neden kısmı nedir burada? Hızlı koştuğunuz için. Onları yazalım. Evet, bu kısmı sonuç. Şu kısım ise nedendir. Yaz geldi diye karıncalar yuvalarından çıktı. Karıncalar yuvalarından çıktı sonuçtur. Neden karıncalar yuvalarından çıktı? Çünkü yaz geldi. Bu kısımda nedendir. Hava karardığından dolayı göz gözü görmüyordu. Göz gözü görmüyordu sonuç. Neden göz gözü görmüyordu? Çünkü hava karardı. Bu kısmı da neden. Katkılarınızdan ötürü bu güç durumdan kurtulabildik. Bu güç durumdan kurtulabildik. Sonuç. Neden? Çünkü katkılarınızdan dolayı diye nedenini belirtebiliriz. Ve dikkat edin, neden sonuç cümlelerinde gerçekleşmişlik vardır. Geçmişte kalmıştır ve bitmiştir. Gelelim amaç sonuç cümlelerine. Bir eylemin hangi duygu, düşünce veya dileği gerçekleştirmek amacıyla yapıldığını belirten cümlelerdir. Amacım vardır, hedefim vardır. Örneklere bakalım. Şimdi neden sonuç cümleleriyle amaç, amaç sonuç cümleleri karışabilir. Karışmaması için ne yapıyoruz? İçin, yani iki cümlenin bağlandığı yere amacıyla getiriyoruz. Eğer mantıklı oluyorsa amaç sonuçtur, mantıklı olmuyorsa sebep sonuçtur. Ödevini hazırlayabilmek için şehirdeki tüm müzeleri gezdi. Şehirdeki tüm müzeleri gezdi. Sonuç. Bakın buna neden diye bakmayın sakın. Amacı neymiş? Şehirdeki tüm müzeleri gezmesinin amacı neymiş? Amacı ödev hazırlayabilmekmiş.
E neden sonuç cümlesiyle çok benziyor diyebilirsiniz. O zaman ne yapacakmışız? Bu iki cümlenin birleştiği yere, amaç ve sonucun birleştiği yere ne diyeceğiz? Amacıyla kelimesini getireceğiz. Eğer oluyorsa amaç sonuçtur, olmuyorsa neden sonuçtur. İfadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Kara, karakola götürüldü sonuç, ifadesi alınmak için diye düşünebilirsiniz buraya. Karakola neden götürülmüş demiyoruz, amacı neymiş? İfadesini almak amacıyla götürülmüş. Fazla kilolarımdan kurtulmak için spor yapmaya başladım. Bakın yine neden sonuca benzeyen bir cümle. Ne yapıyoruz o zaman? İçin gördüğümüz yere amacıyla kelimesini getiriyoruz. Fazla kilolarımdan kurtulmak amacıyla spor yapmaya başladım. Oldu değil mi? O zaman bu amaç sonuçtur. Kavga etmemek amacıyla alttan alıyor. Bakın oldu. Amaç sonuç. Üşütüp hasta olmaması amacıyla sımsıkı giydirirdi. Amaç sonuç. Muayene olmak amacıyla sabah erkenden hastaneye gitti. Amaç sonuç. Bakın ne yaptım? İçin gördüğüm yerlere amacıyla kelimesini getirdim. Eğer anlamlı oluyorsa amaç sonuç, olmuyorsa neden sonuç demektir. Bir de koşul sonuç cümleleri var. Şimdi koşul sonuçtan da anlayabileceğiniz gibi bir olayın, bir durumun olmasının başka bir koşula, şarta bağlı olduğunu belirten cümlelerdir bu cümleler. Örneklere bakalım. Temiz bir dünya istiyorsan yerlere çöp atma. Bakın istiyorsan şart sunuyor. Yerlere çöp atma. Müzik dinleyebilirsin ama sesini fazla açmayacaksın. Müzik dinlemesine bir şart koymuş. Bizim buralara yağmur yağdıkça her yer toprak kokardı. Her yerde toprak kokmasının şartı nedir? Yağmurun yağması. Akşam geri vermek üzere bu kitabı alabilirsin. Bu kitabı almasının şartı neymiş? Akşam geri verecekmiş. Akşam babam, baban gelsin alışverişe çıkarız. Alışverişe çıkmalarının şartı ne? Babalarının gelmesi. İstediğin her şeyi alırım yeter ki sınıfını geç. E, her şeyi almasının şartı neymiş? Sınıfı geçmesiymiş. Gelelim karşılaştırma cümlelerine. Karşılaştırma olabilmesi için birden fazla varlık olması gerekir. Karşılaştırmada e, nelere dikkat edilir? Benzerlik, farklılık, üstünlük gibi değişik durumları ifade etmek için karşılaştırma cümlelerini kullanırız. Örneklere bakalım. Kışın Sivas İstanbul'dan daha soğuktur. Bakın karşılaştırmış değil mi? Bir kıyas yapmış. Televizyon da sinema kadar etkilidir. Köyün en güzel çileği bahçemizde yetişir. Bakın karşılaştırma yaparken kullandığı e, kelimelere bakın. Köyün en güzel çileği bahçemizde yetişir. Yeni şiirler eski şiirlere göre daha anlaşılır bir dille yazılıyor. Selim gezmeyi çok sever, Elif ise kitap okumayı. Bunlar hep karşılaştırma cümlelerine örnektir.
Farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler var bir de. Türkçemizde düşüncenin yönünü değiştiren, farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler vardır. Bunlar ama, fakat, lakin bunların hepsi aynı anlama geliyor değil mi? Yalnız, ancak, oysaki, ne var ki, halbuki, buna rağmen, yine de. Bu kelimeleri kullandığımızda ne yapıyoruz? Farklı bir düşünceye doğru gidiyor cümlemiz. Baştakiyle aynı kalmıyor, farklı düşünceye yönlendiriyor. Örneklere bakalım. Türkçe dersini çok seviyorum. Bakın ama gelmiş, değişecek düşüncem. Bazı konuları anlamakta zorlanıyorum. Benden özür dilemesine rağmen halen aynı hatayı yapıyor. Bisiklet almak istiyorum, yalnız hangisini alacağıma karar veremiyorum. Dün akşam yine gelmedin, oysa ki geleceğine söz vermiştin. Öğrenmesi için çok zorladım, ne var ki zorla güzellik olmuyor. Bakın ama, rağmen, yalnız, oysa ki, ne var ki, halbuki gibi kelimeler ne yapıyor? Farklı düşüncelere yönlendirebiliyor. Hayal ürünü ifadelerine bakalım. Hayal ürünü dediğim zaman aklınıza ne gelir? Masalla ilgili metinler gelebilir değil mi? Fabullar gelir. Yani gerçekleşmesi mümkün olmayan, akla mantığa aykırı durumları ve olayları anlatan ifadelere biz hayal ürünü diyoruz. Gerçekleri anlatanlara ne diyoruz? Gerçek ifadeler diyoruz. Hayal ürünü ifadeler nerelerde karşımıza çıkar? Masal, destan, efsane, fantastik hikaye ve fantastik romanlarda değil mi? Hatta çok severek okuduğunuz romanlar, e, hikayeler vardır bu tarzda eminim ki. Örnek cümlelerimize bakalım. Deniz kızı içtiği iksirle insana dönüşür. Bakın deniz kızı diyor değil mi? Normalde gerçek hayatta deniz kızı yok. Çocuk uçan sandıkla çok uzaklara gidebiliyordu. Uçak, uçan bir sandık olabilir mi? Değil mi? Yok. Bu hayal ürünü. Gökkuşağının üstünden kayarak oyun oynamak çok eğlenceliydi. Ah keşke kayabilsek ama gökkuşağının üzerinden kayamayız. Yani hayal ürünü, kurmaca cümlelerdir bunlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.